Herkese iyi akşamlar, mucizevi akşamlarınız olsun. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Şahane olmasını diliyorum. Eğer ki şahane değilse de bunun için neler mümkün? Mucize bir akşam diliyorum hepinize. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aşk. Aşkı hayatımıza nasıl çekebiliriz? Ee, nasıl bunu hayatımızda güzelce doğru olan aşkı nasıl kendimize alabiliriz? Ve nasıl kabul edebiliriz? Ee, bunu bugün hayatımıza çekeceğiz inşallah. Nasıl yapacağız? Teta frekansıyla yapacağız. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir önceki e, postlarımda paylaştım. Biz neler yaptık? Güneş tutulmasında biliyorsunuz ki e, izlemeyenleriniz olabilir. E, güneş tutulmasında biz e, bir aşk frekansı yaptık. Ama öncelikle de e, affetme meditasyonu ve bağlarımızı kesme meditasyonu yaptık. E, bu da aşkla ilgili problemler olsun, sorunlar olsun. E, bunların sebepleri aslında babadan kaynaklı olduğu için e, babamızla kendimizi bağını kestik ve birbirimizden af diledik. Ve ne oldu? Bunu yapanlarımız var aramızda şu an. Tekrar hoş geldiniz. Bu şekilde de ne oldu? Enerji açığa çıktı. Ne oluyor? Yavaş yavaş enerjimiz açıldıkça da daha güzel yollara giriyoruz hepimiz birlikte. Şimdi e, teta frekansı ne demek? Teta frekansı biliyorsunuz ki gözlerimizi kapattığımız anda kendimizi sakin bir ortama aldığımız zaman teta frekansına geçmiş oluyoruz. Ancak bu kadar kolay değil. Bizler eğitimini aldığımız için ben şu anda teta frekansındayım. Eğitim aldığım için şu anda ben size nasıl e, yorumlarda evet yazarsanız anda yükleniyor teta frekansına dediğim zaman anda yükleniyor. Şu an bugün de e, bu hayatımıza mucizevi aşkı çekmek adına niyet ettiğiniz zaman ve evet dediğiniz zaman e, bana izin vermiş oluyorsunuz. Ben de teta frekansında olduğum için de bu gerçekleşmiş oluyor. E, sonraki aşamamızda e, sakin bir yere kendimizi geçeceğiz, sakin bir yere geçeceğiz. Ondan sonra da ve öncelikle de kendimize bakacağız. Kendimiz, öncelikle kendimizi seviyor muyuz? Kendimiz, kendimize saygı duyuyor muyuz? Şimdi böyle bir frekans var. Biz nasıl bir frekans yayarsak o şekilde bir hayat bizi bekliyor. Ee, bir örnek vereyim örneğin mesela. Ee, bir uyandınız bugün. Dediniz ki ya bugün içime bir his doğdu. Ben bugün kesin kaza yapacağım. Hiç başınıza gelmedi mi? Kesin yapmışızdır onu. Ne yaptık? Korku frekansıyla beraber biz bu kazayı aslında anda düşünerek kendimize çektik. O yüzden ne yapıyoruz? Önce kendimize saygı duyuyoruz. Kendimizi seviyoruz ve karşımızdaki kişiden de bu şekilde bir hayat bekliyoruz.
O yüzden hepimiz kendimizi sevmekle başlayacağız. Bunu neden söyledim? Teta frekansında çünkü olumlamalar yapacağım. Ee, biraz daha bekleyelim. Ee, Teta frekansında olumlamalar yaparken kendimizle de ilgili olumlamalar yapacağım için e, neden diye sorarsanız bunun cevabını vermek istedim öncelikle. Ee, dediğim gibi ilk önce kendimizi sevmekten başlıyor. Ee, bu yüzden de kendinize saygı göstermeniz gerekiyor. Kendinize özen göstermeniz gerekiyor. En büyük kuralımız bu. Evet, hoş geldiniz tekrardan. Sakin bir alana geçelim. Gözlerimiz kapanacak. Gözlerimiz kapandığı zaman söylediğim gibi teta frekansına geçmiş olacağız. Ben de Thetahealing yöntemiyle bugün size mucizevi aşkınızı çekmeye niyet edeceğim. Siz de benimle beraber niyet edin lütfen. Gözlerimiz kapandı. Şöyle bir derin nefesler alıp verin. Üçer defa. Hayatıma mucizevi aşkı çekmeye niyet ediyorum diyoruz. Evet. Hemen yeni gelenler için tekrar söyleyeyim. Hemen gözlerimizi kapatalım. Hayatıma mucizevi aşkı çekmeyi niyet ediyorum. Gözler kapalı. Derin nefes alalım. Mucizevi bir ilişkim var. Kendimle ilişkim mucizevi. Kendimi seviyorum. Ben değerliyim. Ben yeterliyim. Ben seviliyorum. Birbirimize katkı olduğumuz mucizevi bir ilişkimiz var. Sevdiğim ve sevildiğim mucizevi bir ilişkimiz var. Birbirimizi sevdikçe büyüyen ve sınırsız bir ilişkim var. Koşulsuz sevmeyi ve sevilmeyi alıp kabul ediyorum. Sevgimin karşım, karşımdakine akmasına izin veriyorum.
Böyle bir sevgi olduğu için şükrediyorum. Şükürler olsun ki gün geçtikçe daha da çok büyüyen bir ilişkim var. İlişkim içerisinde karşılıklı sonsuz bir saygım var. Mucizevi bir ilişkim var. Ben bir mucizeyim. İlişkimi kendimde güvenli hissediyorum. İlişkimi de sevildiğimi hissediyorum. Ben de ilişkime çok değer veriyorum. Birbirimize çok destek oluyoruz. Şükran dolu bir ilişkim var. Şükürler olsun ki sevgi dolu bir ilişkim var. Şükürler olsun ki ben böyle bir sevgiyi hak ediyorum. Mutluluk içinde bir ilişkim var. Yaşamı beraber keyifle karşılıyoruz. Çocukça mutluluk içerisindeyiz. Ben bir mucizeyim. Mucizevi bir ilişkim var. Birbirimizi karşılıklı çok iyi anlıyoruz. İlişkim bana kendimi hafif hissettiriyor. İlişkimde karşılıklı birbirimizi dinliyoruz. Beraber mucizevi sohbetler ediyoruz. Beraber mucizevi alanlara açılıyoruz. Birlikte birbirimize katkı oluyoruz. Eril ve dişil enerjinin mucizevi birleşimiyiz. Kutsal izdivaç içindeyim. Biz bir mucizeyiz. Rahman ve Rahim enerjisini birleştiriyoruz. Beraber mucizevi paylaşımlarımız var.
Birlikte mucizevi hobilerimiz var. Birlikte çok mutluyuz. Birlikte bu evrene katkılıyız. Biz bir mucizeyiz. Mucizevi bir ilişkim var. Katkı alıyor, katkı veriyoruz. Her halimizde ve durumumuzda birbirimize destek içindeyiz. Ne yaşarsak yaşayalım, birbirimize destek içindeyiz. Bütün paylaşımlarımız mucizevi. Bana kendimi çok mutlu ve huzurlu hissettiren mucizevi bir ilişkim var. Beni çok iyi anlayan ve kendim olmama izin veren mucizevi bir ilişkim var. Birbirimizi değiştirmeye çalışmadığımız mucizevi bir ilişkimiz var. Kendimi seviyorum. İlişkimi seviyorum. Koşulsuz sevgiden birbirimizi işliyoruz. Birbirimize ve bütün evrene sonsuz katkı içerisindeyiz. Biz bir mucizeyiz. Mucizevi bir ilişkimiz var. Şimdi burada, e, nasıl, neden, nasıl olacak gibi soruları sormuyoruz. Nasıllar bizim işimiz değil. Nasıllar Yaradan'ın işidir. Biz olsa da olur, olmasa da olur enerjisinde olursak eğer önümüz tamamıyla aydınlık ve açık. Sıfır noktasına gelmiş oluyoruz. O yüzden nasılları sorgulamıyoruz. Evet. Şimdi istediğiniz kişi ya da hayatınızdaki kişi şu anda karşınızdan yavaş yavaş yaklaşıyor. Uzaktaydı, hayatınıza gelmeye başlıyor. İzin verin lütfen. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Bir hoş geldin diyelim. Hayatıma hoş geldin. Bakın bakalım neler hissediyorsunuz. Alın ve kabul edin bu kişiyi. Bu kişiyi tanıyor olabilirsiniz, tanımıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi nasıl, neden gibi soruları sormuyoruz. Bırakın gelsin. Şimdi üstünüzden, gökyüzünden şahane güzel bir şelale akmaya başladı. Orada yıkanın ve şifalanın. Biz mucizevi aşkı hayatımıza almaya, katmaya geldik. İzin verin lütfen. Erkek arkadaşınızla, sevgilinizle, kız arkadaşınızla tartışmış da olabilirsiniz. Bu şifalı suyu alın ve kabul edin lütfen. Ki bir arının. Bütün öfkeleriniz, bütün olumsuz düşünceleriniz, ne varsa hepsi şu anda akıyor. Şifalandığınızı hissedin ve şu anda derin derin nefesler almaya başlayın. Ve tekrar edelim. Ben bir mucizeyim. Mucizevi bir ilişkim var. Kendimle de ilişkim mucizevi. Kendimi seviyorum. Kendime çok değer veriyorum. Ben koşulsuz sevmeyi ve sevilmeyi hak ediyorum. Ve ben buna layığım. Şimdi orada bir şelale daha var. Pes pembe aşk şelalesi. Hadi bakalım beraber el ele yürümeye başlayın. Huzuru içinize çekin, mutluluğunuzu içine çekin. Her şeyi ne istiyorsanız şu anda orada mümkün. Zamansız bir zamandayız. Kün fekün, ol der olur, öyle de oldu. Evet, o şelaleye bir girelim. Nasıl hissediyorsunuz? Su nasıl? Ilık, sıcak, soğuk, buz gibi. Nasıl olduğu şu anda önemli değil. Olması gereken buz gibi olması. Buz gibi su aşktır.
Girdik. Birbirinize su içirin. Birbirinize güzel sözler söyleyin. Birbirinizin gözlerinin içine bakın. Sizler birer mucizesiniz. Öncelikle kendinizi çok sevin. Ki karşımıza da bizim sevecek insan gelsin. Ben değerliyim. Değerli olduğunuzu hissederseniz kendinize değeri şu anda hepsini yükleyin. Karşımızdaki kişi de bize çok değer verecek. Bu şelalede arının. Orada da bir teta frekansı ve Thetahealing yapalım. Evet demeniz yeterli. Aşkın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yükleniyor şu an. Theta frekansı, Thetahealing frekansı anda yüklenen bir sistem. Sevmenin ve sevilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Aşkla ilgili bu zamana kadar olumsuz tüm düşüncelerimi ve duygularımı iptal ediyorum ve oradan şu anda bu iptal duygunuzun da bir siyah kara bir dumanın çıktığını da görün. Kar yağması da güzeldir. Buz gibidir. Beni kimse sevmez. Artık bu devirde aşk mı olur? Bu devirde aşk kalmadı gibi duygularımızı da iptal ediyoruz. Yavaş yavaş artık bu sudan çıkalım. Şimdi dilek fenerlerimiz var elimizde. Haydi bakalım, ne diliyorsunuz? Dileyin. Dileyin, dileyin, dileyin. Uçurun o balonları. Uzaklaşsın. Uzaklaştı, uzaklaştı. Şükran duygularınızı lütfen orada şükürlerinizi edin. Ve gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz.
Evet, hoş geldiniz. Şifa olsun, katkı olsun. Haydi bakalım, çok güzel bir enerji vardı. Evet. Şimdi ben dün bir post hazırladım. Ee, dün, e, bugün hazırladım. Bilinçaltı ile ilgili bir oyunumuz vardı. Ve de bu oyunumuzla ilgili de e, algı, algıda seçicilik oyunumuz vardı. E, siz bunları e, yazıyorsunuz, sayıları var. Hangisini kendinize yakın hissediyorsanız yorum kısmına onu yazıyorsunuz. Yarın da bununla ilgili bir canlı yayınım olacak saat dokuz buçukta. Hepinizi bekliyorum. Sevgide kalın, aşkla kalın. Hayat mucizelerle dolu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.